Yaşlarda, çok genç dönemde ki kilonuz normal boyunuza göre, normal sınırlar içinde selülit başlayabiliyor. Yani çok kilolu olmayabiliriz, genç olup başlayabiliyor. İşte biraz önce konuştuğumuz oksijen beslenme. Neler yapabiliriz? Duşta bu çok konuşulur ama ihmal ederiz. Madem selülite yatkınsınız, madem hani selülitle ilgili bir sorunuz var, o zaman her duşta ya da en az gün aşırı olmak kaydıyla böyle body shop'lardan evet temin edebileceğiniz, ay pardon, <laughs> marka olduğunu söylemedim.
Bu bizim normalde, isim söylemeseydik keşke, normal bir fırça. Fırça. <laughs> Fırçayı alırız.
Kıl fırça.
Kıl fırça. Peki.
Çok yumuşak olmayan, biraz sert kıl fırça. Bunu her duşta şöyle geçip göstereyim ben.
Tabii. Sizde pantolon var. Nasıl olsa daha kolay göstereceksiniz.
Ben de pantolon var, gösterebilirim. Her duşta duşunuz biteceği zaman, bitmeden önce ya da bir 10 dakika bir bacağı, 5-10 dakika bir bacağı olacak şekilde dairesel hareketlerle, genellikle aşağıdan başlayarak aslında aşağıdan yukarıya doğru dairesel hareketlerle masaj yaparak, çok acıtmadan tabii ki, çok rahatsız etmeden ama çok da yumuşak olmadan, aşağı yukarı değil, fırçalar gibi değil, sağa sola da değil.
Nasıl yapalım?
Yani masajın en önemli özelliklerinden birisi budur selülit masajının.
Hepsi bu şekilde.
Çok sert olması gerekmiyor, kırılmaz selülit. Çok bilinir değil mi? Selülit kırma masajı. Öyle bir şey yoktur. Öyle yapmayalım. Acıtmayalım, morartmayalım. Morartan bir şey sağlıklı değildir, yanlıştır. Vakum masaj terapiler, gittiğiniz selülit masajları eğer sizi morartıyorsa yanlıştır. Onun yerine aşağıdan yukarıya doğru dairesel hareketlerle kullanabiliriz ama sadece suyla da yapabiliriz.
Bir duş jeli kullanarak mı yapacağız bunu? Sadece suyla. Suyla belki biraz acıtabilir.
Sadece suyla yapabiliriz.
Öbür türlü kayma, bedende kayma ihtimali yükseliyor.
Olabilir. Olabilir.
Daha kolay oluyor.
Bebe yağı kullanabiliriz.
Bebe yağı, saf zeytinyağı.
Saf zeytinyağı kullanabiliriz. En güzel şeydir. Burada bir peeling hazırlayacağız. Onu elimizle uygulayabiliriz. Ama duş jeli kullanabiliriz. Saf zeytinyağı kullanabiliriz çıkmadan önce.
Peki bir şey yapacağım.
Dairesel hareketler, sonra durulanıp çıkıyoruz.
Temizliğin simgesi bizde kesedir ya.
Bitti.
Kese yapar bizim hanımlar.
Evet. Evet.
Kese yapmak da selülite karşı bir önlem almak mı?
Önlemdir. Kese çok güzeldir.
Aynı şekilde yine elimizi koyacağız ve hep dairesel hareketlerle.
Doğru. Kese ayda bir kere ya da bazen iki kere, zaten Türk insanının alışkanlığıdır. Güzel bir şeydir aslında. Kese yapılabilir. Kese çok güzeldir. Ölü deriden arınmak, cilde nefes aldırmak, hatta belki yapılacak bir kesenin ya da peelingin üzerine yapılabilir bu masaj, daha iyi olur.
Daha da iyi. Peki bunu da söyleyelim.
Aynı şekilde bu şekildeki doğal sert liflerle de masaj yapabilirsiniz tabii ki. Yine dairesel hareketlerle vücudunuza.
Bunlar biraz... Peki kırmızılık olabilir ama morluk olmayacak.
Morarmayacak, morarmayacak.
Morarmayacak.
Asla morartmayacaksınız. Masajlarda da öyle. Morarıyorsanız yanlış bir şey yapılıyor demektir.
Yüzlerce iğneyle geldi Aytuğ bu arada.
Efendim yan masadan gönderdiler.
Artık başka.
Bunlar da <laughs> bu işe. Şimdi burada iki tane bir kremimiz var. Nemlendirici kremimiz var.
Aslında o kremle selülit için peeling yapabiliriz.
Ha, bunu peeling için ayıralım.
Çünkü bununla birlikte kullanmıyoruz.
Peki bunu oraya koyalım.
Bu ne?
Bir de böyle bir şeyler bilmiyorum vallahi, bir aletler gönderdiler ama.
Bu cilt gençleştirmede kullandığımız bir alet. Bu rollerlar Bu rollerlar, iğneler var.
O cidden iğne var ucunda değil mi onun?
Bu rollerlar aslında birkaç yıldır var ancak son bir yıldır çok fazla ön planda. Çünkü iğne travmasının, iğne çünkü bir delikler açıyor. Burada 1 milimetrelik iğneler var. 192 tane bu makaranın ucunda iğneler var.
İnanılmaz iğneler var ve bayağı da batıyor yani.
Evet doğru, yani yüzüne uyguladığımız zaman acıtacaktır birazcık derin uyguladığımızda.
Gerçekten mi? Acıttı mı?
Acıtıyor vallahi.
Bir şey yapmadıkça o bey bak, o bey. Beyler nazlı olur. Bak bayanlara <laughs> yapıyoruz. Acıttı mı?
Evet.
Hayır. Yani o kadar değil.
Yani o kadar değil. Kan çıkmadığı müddetçe sorun yok.